Şimdi Hristiyan ülkelerde iş yerleri bilançolarında yıllık kar varsa siyahla yazılır, zarar varsa kırmızı ile yazılır. Hesaplar nasıl, işler nasıl dediği zaman kırmızıdayım diyorsa zarardadır, siyahtayım diyorsa kardadır. Yarın Hristiyan dünyası için bir ay sonraki Noel kutlamalarının alışverişin başlangıç günü. Pek çok iş yeri yarından itibaren satışları fırlayacağı için büyük bir olasılıkla kara geçmeye başlayacaklar. Bilançolarında kırmızıdan siyaha geçecekler. Onun için Hristiyan ülkelerinde yarınki cumaya Kara Cuma denir. Bunun İslam'a karşı İslamofobi, Müslüman düşmanlığıyla falan hiçbir alakası yoktur. Geçen yıllarda alışveriş merkezlerinde bazı iş yerleri basıldı sopalarla falan filan. Vay, vay kara cuma indirimi ne demektir? Bu bütün dünyada kara cuma tenzilatların başladığı ve alışverişle artan alışveriş sayesinde iş yerlerinin kırmızıdan siyaha geçtiği gündür. Belki bunu yarın yine gündem olursa bu. Biz uymak zorunda mıyız? Hayır yani değil. Ama isteyen uymak zorunda değil. İsteyen uyar, isteyen uymaz. Kara pazar yapalım. İzleyicileriniz konuşalım. bilirse bunu siz de kara pazar yapın. <laughs> Bakalım onlar ne tepki verecekler. Yani tepkiye falan gerek yok. Kara Cuma'nın anlamı budur. Bunu belki izleyicilerinizin ilgisini çeker diye paylaşmak istedim. Peki. Kara Cuma kapitalizmin bir evladı. Teşekkür aynen ederim. öyle. Sağ olun tüketime tamamen özendirme. Birse beş alma, beşse on alma. Tabii ki telefonlarla da bizi kandırıyorlar sürekli paramızı. O sayede insanların işi oluyor, üretiyorlar, para kazanıyorlar. Ne de istihbarat veriyoruz bu telefonlarla. Ee, almayın. <laughs> Kullanmayın. Silah dayamıyorlar. Yani sonra da kafası. köyümüze kaçacağız. Bedelsiz <laughs> dana be, semek eyleyiz.